Çok güzel oldu. 20 yıldır ilk defa böyle güzel bir şey yapıldı. Biz bayağı mağdurduk ama bu sefer Allah razı olsun gayet güzel oldu. 11 Haziran'da o ani yaşta başkan yasak olmasına rağmen kendileri hizmet için buralara gelmişti. Başkanın buraya gelmesine sevindik. Sağ olsun, var olsun.
Değerli başkanımız ve ASKİ yönetimi hepsi böyle bir hassasiyet sorunlarımıza çare oldular. Çok sağ olsunlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bundan sonra inşallah böyle bir şeyle rastlamayacağız. İlk defa herhalde böyle bir şey yapıldı. Komple yapılması iyi oldu. Bundan sonra inşallah bir şey olacağını sanmıyorum.
Yani bu zamana kadar dillendirdik ama dikkate alınmadı. Bundan sonra inşallah böyle bir şey olmaz. Mansur Başkanımızdan Allah razı olsun. Elinize emeğinize sağlık.
20 yıldır iki kere buraya geleni görmedik. İlk defa sizin sayenizde buraya işlem yapıldığını görüyorum. Gerçekten gurur duydum. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Burada da işletmeler olduğunu, esnafın olduğunu hatırlayan bir yönetiminiz olduğu için gerçekten çok teşekkür ederim. Evet.
Gerek işletme olsun gerek genel müdürlük nezdinde bir türlü probleminizi 24 saat iletebilirsiniz.
Biliyorum Sayın Müdürüm. ASKİ'nin bu kadar hızlı çalıştığını ben bilmiyordum. Çok teşekkür ederim.